Siyasetin ödülleri sahiplerini buldu. Siyaset Dergisi'nin 17. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla düzenlediği ödül töreninde Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek'le AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Abdülkadir Aksu yılın Devlet Adamı ödülüne layık görüldü. Bakanlar Faruk Nafiz Özak ve Cevdet Yılmaz yılın Bakanları ödülünü aldı.
Siyaset Dergisi'nin 17. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen ödül töreni siyaset, bürokrat ve sanat dünyasını bir araya getirdi. Gecede Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek'le AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Abdülkadir Aksu'ya yılın devlet adamı, Devlet Bakanları Faruk Nafiz Özak ve Cevdet Yılmaz'a ise yılın bakanları ödülü verildi.
Ödül almak güzel bir şey. Yani elimizi yenilememiz, yeni heyecanlara sahip olabilmemiz açısından. Ama her ödül beraberinde de sorumluluk getirir. İnşallah bu ödüllere millet nezdinde layık olmaya çalışırız.
İnşallah halkımıza layık oluruz, milletimize layık oluruz. Biz milletimizin hizmetkarıyız.
AK Parti İstanbul Milletvekili Alev Dedegil, MHP Genel Sekreteri Cihan Paçacı, Adana Milletvekili Fatoş Gürkan, CHP İstanbul Milletvekili Şükrü Elekdağ'ın yılın milletvekilleri ödülünü aldığı gecede eski Meclis Başkanı ve AK Parti Zonguldak Milletvekili Köksal Toptan'a yılın onur ödülü verildi. Sanatçı Ahmet Özhan, Erol Evgin, Gülşen, Petek Dinçöz ve Yıldız Tilbe'nin sahne aldığı gece Siyaset Dergisi'nin 17. yaş günü pastasının kesilmesiyle sona erdi.